Arkadaşlar annem bana portakal ve nar sıktı. Hepinize merhaba. <clears throat> Bunu tekte içersem arkadaşlar bu, bu videoya bir milyon like atın. Tamam, içiyorum arkadaşlar. üç, iki, bir.
Tek de değil de iki seferde iç oğlum.
Tek seferde içmene gerek yok bence. Birkaç seferde de olabilir. Hepsini bitirmen yeterli. Bayağı büyük bir bardak çünkü. Evet, Aras hepsini içiyor.
Oğlum tamam, ikinci seferde iç hadi.
Bence kendini zorlamamalısın. Güzel mi Aras'cığım? Lezzetli mi? Evet, Aras gözünü kırpıyor. Yani güzel ve lezzetli olduğunu söylüyor. Ve normalde Aras bu kadar içemez. Ve hepsini tek seferde bitirdi. Evet. Çok güzel. Aras hepsini bitirdi.
Arkadaşlar bir milyon like atın.
Ve like'ları hak etti.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.